Bekir Hazar, İstihbarat Devrimi. Ünlü Alman gazeteci Udo Ulfkotte, Satılmış Gazeteciler adlı kitabında A B D istihbaratı C I A'nın örümcek ağı sistemiyle satın aldığı gazetecileri deşifre etti. Onunla aHABER'de Yazboz'da röportaj yaptık. Alman gazetesinde yöneticilik yaparken yaşadıklarını anlattı. Alman istihbaratı B N D ile toplantılar yapıyorduk. O toplantılara C I A başkanlık ediyordu. Çok sayıda Alman gazeteci Alman istihbaratına çalışır. Ancak esas bağlı oldukları yer C I A'dır. Çünkü B N D, C I A'nın kontrolündedir, demişti. O röportajda, Türkiye'de de B N D ve C I A'ya çalışan çok sayıda gazeteci var. Ben de sistem içinde olduğum için o Türk gazetecilerin ismini biliyorum, diyerek de bombayı patlatmıştı. Udo Ulfkotte ile telefonla yine görüştük. C I A'ya çalışan Türk gazetecilerin listesini verebilir misin? Dedik. Udo büyük endişeler yaşıyordu. Ev yerine otellerde yatıp kalkıyordu. Öldürülme korkusu vardı. Buna rağmen yakında bize röportajla C I A'ya çalışan Türklerin isimlerini deşifre edeceğini söyledi. Biz heyecanla haber beklerken kaldığı otelde birkaç hafta sonra öldürüldü. Alman istihbaratı bile C I A'nın kontrolündeyse bizim MİT'in durumu neydi? Eski Dışişleri Bakanlarımızdan İhsan Sabri Çağlayangil, bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar MİT'in maaşlarını C I A ödüyordu, diyor. Uğur Mumcu, C I A ve MİT adlı kitabında, iki tanık, Dışişleri eski bakanlarından İhsan Sabri Çağlayangil ve MİT İstihbarat eski Başkan Yardımcısı Savaşman, C I A ile MİT'in iç içe olduğunu açıklıyorlar. Yalanlamak isteyen var mı? Diye soruyor. Kimse yalanlamıyor. Cüneyt Arcayürek, Derin Devlet kitabında ilginç bir olayı anlatıyor. Menderes bile dedikodular üzerine bir müsteşarını araştırmak üzere görevlendiriyor. Müsteşar araştırmasını yapıp geldiğinde sonucu açıklıyor. İstanbul'da istihbaratımıza ait bir okul, servisin İstanbul Örgütü ve Yeşilköy'deki soruşturma teşkilatı, tümüyle Amerikalıların emrinde. Amerikalılar, doğrudan para veriyorlar. Karşılığında iş istiyorlar. Milli İstihbarat, sadece C I A'dan değil, öteki yabancı gizli servislerden de para alıyor. Bülent Ecevit de başbakan olduğu dönemde Özel Harp Dairesi'nin varlığından habersiz olduğunu söylüyordu. Daha da acı olan tarafı ise, maaşlarının A B D tarafından ödendiğini, benden örtülü ödeneğin neredeyse tamamının, Genelkurmay Başkanı tarafından istendiğinde öğrenebildim, diyordu. FETÖ terör örgütü liderinin kırk beş yıl sağ kolu olarak görev yapan Latif Erdoğan, Şeytanın Gülen Yüzü adlı bir kitap yazıyor ve Gülen'i on altı yaşında MİT eğitti, maaşını C I A ödedi.
bin dokuz yüz elli yıllarındaki MİT, C I A demektir. O zamanlar maaşlar C I A tarafından ödenmiştir. Gülen, İzmir'de cemaatini kurdu. C I A ile yakın temasa geçti. Ordu, sıkı yönetim zamanında bile C I A'nın isteğiyle Gülen'in üzerine gitmiyor. Hatta önü açılıyor, diyordu. Bir MİT müsteşarımız da T B M M darbeleri Araştırma Komisyonu Başkan Vekiline, ben MİT müsteşarlığı yapmadım, C I A'nın şube müdürlüğünü yaptım. Bir C I A yetkilisi gelse, beni Sinop'a götür dese onu oraya götürmekle memurum, şeklinde savunma yapıyordu. Nerelerden nerelere geldik? Türkiye savunma sanayinde olduğu gibi istihbaratımızda birçok badireyi atlatarak son yirmi yılda muazzam atılımlarla millileşti. Sadece kendi insanını fişleme ve C I A Mossad'a sunma göreve yapan MİT, artık dışarıda at koşturuyor, Balkanlardan Kafkaslara, Orta Doğu'dan Asya'ya Afrika'ya kadar küresel çapta müthiş operasyonlara imza atıyor. P K K'yı C I A yönetiyor, Mossad eğitip kullanıyor. Genelkurmay İstihbarat Eski Başkanı İsmail Hakkı Pekin Güneydoğu'da görev yaparken yaşadığı bir olayı anlatıyordu. İran Suriye'deki Hizbullah'a Türkiye üzerinden geçen bir trenin iki vagonuyla gizlice silah gönderiyor. Türkiye sınırları içinde P K K, Mossad adına o trene saldırıp sadece o iki vagonu hedef alıp bombalıyor. Mossad P K K'yı kullanırsa Türkiye'de tabii ki H A M A S I destekleyecek. Türkiye'deki aklı evveller bu denklemi anlamayacak derecede zevzek takılıp, Hamas terör örgütü, diyebiliyor. Fransa sürekli Ermenileri ve P K K'yı destekleyip silah ve para yağdırırken, Türk istihbaratı Afrika'da cevap veriyor. Fransızların her yerden kovulması tesadüf mü sanıyorsunuz? Paris'e on yedi bin kilometre uzaktaki Fransız sömürgesi küçücük Yeni Kaledonya'da bile Azerbaycan-Türkiye istihbaratının ortak operasyonuyla başlayan bağımsızlık olayları Paris'e tokat gibi cevaptır. Fransız gizli servisinin, Kaledonya olaylarının arkasında Türk istihbaratları var, açıklaması da boşuna mı? Mossad elemanlarının Türkiye'de peş peşe yakalanıp paketlenmesi, İsrail'e tarihinin en büyük darbelerinin indirilmesinden tutun P K K lider kadrosunun dünyanın her yerinde etkisiz hale getirilmesine kadar tamamı istihbaratta muazzam örtülü bir devrimdir. Türk istihbaratı artık C I A Mossad adına kendi insanına değil, ülkemiz üzerinde emelleri olanlara karşı sınır ötesinde darbeler vuruyor. Çünkü artık maaşları biz ödüyoruz, şükürler olsun. O yüzden C I A son on yıldır ilanla yetmiş beş bin dolara, Türkçe bilen eleman, arıyor açık açık.